Depremde tespiti yaptığımız e, şu anda üç minaremizle ilgili yıkım işlemine ivedi olarak başladık. Araştırmalarımız devam ediyor ama e, tespitini yaptığımız ve yıkılması gerektiğine teknik elemanlarımızın karar verdiği minareleri hemen yıkmaya başlıyoruz. E, bugün Ağamusa köyümüzdeki cami minaresini yıkacağız. Yine e, Artova ilçemizdeki diğer köylerde ve e, merkezde, Sulusaray'da, Yeşilyurt'ta ortaya çıkan sıkıntılı minareleri de vatandaşımızın can güvenliğini sağlamak için yıkmaya devam edeceğiz.